Herkese selamlar arkadaşlar. Metin 2'nin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Şimdi videomuza biyoloğumuzu teslim ederekten girelim arkadaşlar. Önce Sura karakterimizinkini teslim ediyorum. Buz topundayız bunda. Teslim ettim. 17 adet kaldı. Güzel. Şimdi ninjamıza geçelim. Şimdi birinci ninjamızın biyoloğunu teslim edelim. Bunda da Tugüs'teyiz arkadaşlar. Şöyle verdim. Güzel. 28 adet kaldı. Geçti. Diğer ninjamıza geçelim. Bununkini de teslim ediyorum arkadaşlar. Umarım bu da geçer. Bu da Zelkova dalında kaç adet kalmış bakalım. Bu da geçti arkadaşlar. 9 adet kaldı. Güzel. Bir de üstümüze Çıran İlham var arkadaşlar. Bu da geçerse süper olur. Teslim ettim. Geçmedi. Diğer ninjamızı atalım. Belki o geçirir. Bunu da yerden alalım arkadaşlar. Şöyle bastım. Bu da geçmedi. Duramıza verelim bir de. Bu da çok önemli arkadaşlar. Liderden, grup liderinden ekstra STR alırız. Hiç yoktan iyidir yani. Bir de suramızdan okuyalım. Bu da başarısız. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada %50 HP oru gelmiş. Şu an app alsam almasam mı kararsızım. Alsam ne kadar alacağım? Fazla param yok şu anlık. Bir düşünelim bakalım. Zaten 2 gün var şu anlık. Yeni geldi. Arkadaşlar bende Alastor peti vardı arkadaşlar. Ona bir pet son atacağım. Şansımı denemek istiyorum. 4.75 M'den şöyle bir tane aldım. Bakalım ikinciye aga ve yank yetmiyor. Bir tane daha alsam mı acaba? Bir tane denesek. Bir tane daha alacağım ya. Bir deneyelim arkadaşlar şansımızı. Bir won bozduralım. Döviz bürosundan won'umuzu bozduralım. Won'u yanga 1 won. Hatta 2 won bozduralım. Bazen yang da lazım oluyor. Bir şey kaybetmeyiz ya. Hayatta bazen bir şeyler denemek lazım arkadaşlar. Şöyle ikinci de alıyorum. Belki tek de gelecek. Belki ikinci de gelecek. Belli mi olur yani, belli olmaz arkadaşlar. Tip 5 bile yakalasa arkadaşlar bizim için bayağı bir iyi. Onu kasıp ileriki seviyelerde şey yaparız. Level atlatırız zaten kasınca. Kitaplarını da emdiririz. Sıkıntı olmaz yani. Böyle iki tane aldık. Bu nasıl kullanılıyor şu anlık tam bilmiyorum. Şimdi bakarız. Protein lokması almıştım. Petimiz zaten ölmüştü. Önce bir canlandıralım. Böyle ön sayfaya çekiyorum arkadaşlar. Şöyle günde tam yapalım. İkinciyi de emdirelim. Evet, 16 gün. 70 levele kadar kasmışız. Bu tip 1 zaten. Öylesine kasmıştım yani. Şimdi buradan tıkladık. Nasıl yapıyorduk bunu? Şuraya tıklıyorduk sanırım. Ben bu peti buraya niye koyamıyorum? Onu çözemedim şu anlık. Farklı bir petle mi açmam lazım? Farklı bir pet açıp onu mu sürükleyeceğiz? Nasıl yapacağız? Dur bakalım, şimdi birazdan çözerim. Tamam arkadaşlar, ayarladım. Dediğim gibi yani düşündüğüm gibi oldu. Maymun yumurtası aldım geldim. Şimdi şuraya bastığımız zaman artık petimizi koyabiliyoruz. Şöyle petimizi koyduk. Zaten otomatik olarak değiştir dediğimiz zaman şimdi sonuç ortaya çıkacak. Tip 5 bile yakalasak arkadaşlar bizim için yeterli. Hadi bakalım, şöyle bismillah deyip değiştirdim. Ha dur. Tamam, hayır soruyor. Önce bir arkadaşlar petimizi oranla bakalım. Tip 1'di. Tip 1'de HP'si 5.5. Defansı 4.6. Bakalım tip Üstü çıkarsa tip 1 üstü, bakalım ne olacak. Evet dedim. Tip 2 geldi. <laughs> Düştü arkadaşlar. <laughs> Tip 2 geldi. EP'si düştü. Neyse bir daha deniyoruz. Bu olmadı. Belki bu sefer yakalayabiliriz. Şöyle değiştir dedim. Tip 1. Maalesef yakalayamadık. Arkadaşlar durmak yok. Bir tane daha deneyeceğim. Bu son arkadaşlar. Bu sefer <laughs> ne bileyim hissettim arkadaşlar. Bu sefer gelecek gibi. Tekrardan deniyorum. Hadi bakalım. Şöyle tip 5 gelsen yeter ya. Tip 5 bak. Tip 5. Tip 5 istiyorum ya. Hadi gelir misin bir tip 5? Tip 3 geldi. Sanırım arkadaşlar vermeyecek gibi. Bir daha denesek mi acaba? Baya şu an 4, 8, 12, 12, 10 gitti. Şimdi arkadaşlar suramıza bir app aldık. Böyle 4651 app'imiz var. Çünkü meleği çalanlı kasacağız arkadaşlar. O yüzden app bize lazım olacak. Bir de çark var arkadaşlar. Çarktan bir tılsım bir şey çıkarabilir miyiz ki acaba? Şöyle birkaç tur deneyelim. Şöyle bir 500 app'lik falan. Güzel bir şeyler çıkarsa kayda girerim zaten ben. Birazcık bir çevireyim. Evet, burada bir 3 günlük mutluluk var arkadaşlar. Gelir mi bir 3 günlük? Hiç yoktan işimize yarayabilir. Anahtar geldi. Böyle bir 3 günlük daha mutluluk gördük arkadaşlar. Hadi bu sefer gelir mi diyeceğim de bayağı erken durdu. Yok gelmez. Lider verdi. <laughs> Evet bir 3 günlük daha gördük. Maalesef yine vermedi arkadaşlar. Fasulye verdi bu sefer. Bunu da geç. Evet büyülü metal gördük iyi olarak. Ha, bunun ticareti var mı bilmiyoruz ama yok onu da geçti, vermedi. Of bu sefer 7 gün gördük arkadaşlar. Hadi bari bunu ver. Zaten mele çalanı biz bir haftada kasarız herhalde ya. Yok bu da fasulye verdi gene. 15 günlük gördük ama yine çöp. Arkadaşlar üst kata çıktık. Burada her çevirdiğimiz 65 hep. Bakalım güzel bir şeyler alır mıyız? Ya bize gitti gitti ne geldi ya? Bu ne ya? Allah aşkına. 65 epe bunu mu aldık? Ne işimize yarayacaksa. Bak buradan 30 günlük mutluluk geldi. Hadi bakalım bir çıkarırsak. Tabi vermedi. Ya bize gidiyor. <laughs> Abi bu ne? 65 epe Hidra'nın yüzünü mü alıyoruz ya? Gerçekten inanılır gibi değil. Ver bari 15 günlük ver, çekilelim aradan ya. 15 günlük mutluluk ver. Hadi. Uf, 65 epe pembe fasulye. Gerçekten çok güzel. Ne var burada? Ay taşı var. Aha bir 15 günlük daha. Bak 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 gitti nereye duracak. Ay taşı verdi. Ay taşı ne kadar ki acaba şu an?
Burada neler var? Hiçbir şey yok. Paso çöp arkadaşlar ya. Gerçekten var ya. Bak Pet Efsun'la geldi. Yoksa bununla tip 8 mi vereceğim eğer gelirse? Yok, bunu da vermez. Şuna bak, 3700 hepimiz kaldı. Ve ya şuradan iki tane 30 günlük var ya. Birini ver işte. Yok, bu da çok gitti ya. Hadi. Aga be ya, dibinde durdu ya. Gerçekten inanılmaz ya. Benim şansım yok. Ender verdi. Bir tane bile yüzük vermez mi ya? Şuna bak, hiçbir şey gelmiyor. <laughs> En çöpünü bize veriyor arkadaşlar. Yok ya, bu üst kat çevirmez arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum, çevirmeyin. <laughs> Şuna bak, 65 EP şunu alıyoruz ya, bak 65 EP. Bu son çevirişim arkadaşlar. Bir tane başka çevirmeyeceğim. Bak bunda da hiçbir şey yok. Yok. Bu katta in arkadaşlar. 16 EP çevirin daha iyi. Arkadaşlar kayda değeri var ya, hiçbir şey alamadık ya. Gerçekten var ya. İyi olarak işte <laughs> saldırı markası var. Başka da hiçbir şey yok ya. Şu Ender'i de alalım. Belki Yakut falan verir. Kor Ender aldık. Ay taşını alalım. Belki bu para ediyor olabilir. Oha. 3 günlük mutluluk arkadaşlar. Bak bunu daha yeni fark ettim. Demek hızlı geçince bir 3 günlük mutluluk almışız. Başka da hiçbir şey yok. O kadar 15 günlük 30 günlük geçti. Neyse, buna da şükür arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar yoksa siz de aklımdaki şeyi mi düşünüyorsunuz? Çıkan Ender Yakut mu olacak? Bende de bir tane Ender de varmış. Eğer Ender Yakut çıkarsa Antika'da çıkarabilme şansımız olacak. Şöyle tıkladım. Ender Safir. Aga be. Neyse. Şimdi şöyle bir ondan bir nakliye alalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşımıza bir onu verelim. Şimdi nakliye ne yapacağız arkadaşlar? Birazdan birinden bir pet alacağım. 25 ona. Meleği pet arkadaşlar. Tip 5. Şimdi o arkadaşımızı bekleyelim.
Böyle nakliyeyi arkadaşımla teslim edelim. Umarım nakliyeyi alıp gitmez. <laughs> Bakalım bayım. Umarım nakliyeyi alıp gitmez. Şöyle verdik. Peti koyacak nakliyeye. Ondan sonra 25 won vereceğiz arkadaşlar. Evet, peti şöyle koydu. Şimdi bakacağız arkadaşlar, tip 5 olup olmadığını bakacağız. Evet, kabul ede bastı. Hayırlı olsun bakalım. Şimdi tip 5 mi değil mi bir bakalım. Diğer para olan çarımızı da getirelim. Şöyle çıkarttık meleğimizi. Şöyle bir açtık. Gerçi bizim şey almamız lazım şuradan satıcıdan. Evet, şöyle bir tip 5 mi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tip 5. Şimdi arkadaşımıza 25 10 vereceğiz. Şöyle ninjamızdan gelelim. 25 10 ninjamızı ekrana geçelim bir dakika. Ticaret sende mi diyelim. Evet, ticaret bende dedi arkadaşlar. Şöyle kabul ede basalım. Şimdi geri Sura karakterimize geçelim. İşte bu peti niye aldık arkadaşlar? Zaten melek çalanını kasacağız. Bize hem hasar lazım ve petite ihtiyacımız vardı hasarımızı yükseltmemiz için arkadaşlar. Hayırlı olsun bakalım. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Kanala abone olarak ve bir beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.